Kızlar ne arıyorsunuz yine? Merhaba. Kızlar merhaba.
Arkadaşlar bana
Ne buluyorsunuz yine? Bir bakalım bu kızlar ne arıyor yine. Köye geldik, bir şeyler peşindeler ama bakalım yine ne peşindeler.
babamı
Ne yapıyorsunuz kız siz? Şşt, kızlar.
bardağımı Baba.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlara bir anlatın bakayım, ne buluyorsunuz? Kardeşin gözüne gelecek. Kardeşin gözüne gelecek. Hadi ne yapıyorsunuz bir anlatın bana, ot mu buluyorsunuz yine?
Hayır.
Ne yapıyorsunuz?
Hayır, annem
Anne mi ot buluyor? Anne sağlıklı otlar buluyor bize değil mi? Nereye geldik biz kızlar?
Büyük anne.
Büyük anneanneye, köye geldik arkadaşlar bugün. Kızlar gezmeye getirdik yine.
Arkadaşlar.
Annesi sağlıklı ot buluyor bize. Bizim kızlar da
Annem bizi
evet
kaka getirecek.
parka götürecek.
Arkadaşlar benim bardağımı gördünüz mü?
Lina'nın bardağını gören var mı arkadaşlar? Lina'nın bardağı kaybolmuş. Allah bilir nereye attın Linoş. Neyse biraz sonra ben sana veririm, tamam mı? Nereye? Hadi gidelim Lino'nun bardağını arayalım. Gelin Lina'nın bardağını aramaya gidelim arkadaşlar. Dünya, hadi Lina'nın bardağını aramaya gidiyoruz dünya. Lina'nın bardağı kaybolmuş dünya. Arkadaşlar sessiz olun. Lina'nın bardağını bulacağız. Ben gördüm sanki Lina'nın bardağını.
Nerede gördün?
Ben gördüm Lina'nın bardağını arkadaşlar.
Nerede gördün?
Evet, Lina'nın bardağını bulduk. Arkadaşlar buldu senin bardağını Lina. Teşekkür teşekkür et arkadaşlara.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Sen ne yapıyorsun?
Yine bakayım.
Minnak. Şşt. Minnak. Minnaklar. Size harfiyatçı yapalım bari. Bol kum çekiyorsunuz maşallah. Gözüne gözün elini sürme, gözün elini sürme. Gözüne toprak gitti. Ha ha ha. Olabilir, olabilir. Tamam, bir şey yok. Bir şey yok, olabilir. Tamam geçti. Böyle ben size dedim gözünüze kaçıracaksınız diye. Tamam bak ayrı ayrı yapın. Dünya sen oradan gel. Sen bırak onu. Al bu bardağını. Sen şuraya gel Dünya.
Tamam.
Mira sen de buraya gel. Tamam ayrı ayrı oynayın, gözünüze gitmesin toprak. Hava çok sıcak değil mi kızlar? Dünyanın saçına bakın. <laughs> Otlara takıldı dünyanın saçı. Dünya yapma öyle kızım. Kardeşin gözüne gidiyor.
Ben oraya geçeceğim onu.
Nereye? Tamam geç babacığım. Lina ne yapıyorsun?
Bardak burada.
Buldun mu bardağını?
Evet.
Neredeymiş?
Orada mı?
Evet. Kim buldu bardağını senin?
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar senin bardağını buldu. Dünya Bilge sen ne yapıyorsun?
Arkadaşlar.
Tamam orada orada gözünüze gelmesin.
Abone açamaz. Abone açamaz.
Mirada sen ne yapıyorsun Mirada?
Arkadaşlar abone açamaz. Tekrar bakar mısınız?
Ne yapsalar?
Tekrar bakar mısınız?
Tavuklarımızı gördü değil mi arkadaşlar?
Hayır. Görmedim.
Görmediler mi?
Hayır.
Tamam arkadaşlara tavuklarımızı gösterelim. Yeni tavuklarınızı göstermediniz mi siz arkadaşlara?
Hayır.
Neden?
Eve gidince göstereyim.
Eve gidince gösterelim evet. Şu anda köydeyiz değil mi kızlar?
Bu burada tavuk var.
Burada tavuk yok kızım.
Bana da gitti.
Yapma Dünya Bilge. Hadi gezelim biraz, bırakın onları.
Dur. Ama ben kum orada.
Hayır, bardakları bırakın gezip gelelim hadi gel.
Kum orada.
Dünya Bilge bardağı bırak kızım. Dediğin dedik değil mi dünyacığım? Mirada. Mirada. Mirada kaçıyor Mirada. Dünya... Anam bunlar kaybolmuş. Köy havası ne güzel değil mi arkadaşlar? Bulutlara bakın. Bulutlar da çok güzel bakın. Hava da çok sıcak. Bulutlar çok güzel. Mis gibi temiz hava. Bir de, bir de annemize bakalım, annemiz ne yapıyor? Sultanım. Ne yapıyorsun?
Ya.
Ne yapıyorsun sen yine?
Kaldırma ama.
Köye geldin mi hemen?
Evet arkadaşlar, siz bunu biliyor musunuz? Bakın.
Adı ne bunun?
Ispatan deriz biz.
Ispatan.
Bilmiyorum başka yerlerde neler deniliyor.
Nasıl yeniyor?
İncik ve ıspatan. Bunu koyun yoğurduyla tuzlayıp yiyeceksin.
Çapın
Öf.
Koyun yoğurdu ve tuz.
Enfes.
İçine şepit.
Evet. Biz şebit demeyiz. Yufka.
Yufka. <laughs> Biz şepit diyoruz.
Siz dersiniz. Yapma annem.
Bayağı toplamışsın ha.
Hmm.
Arkadaşlar bakın bayağı hasılat iyi. Bayağı güzel yani.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Neye bakacağız?
Sen bunu benden biraz uzaklaştır. Toprak döküyorlar üstüme. Çekilin ayrıca.
Hadi bir arkadaşlara bay bay diyeyim bakalım.
Aşağı tarafa gidin. Burası
Baba.
Annesi bir bay bay diyoruz arkadaşlara.
tarla işte. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Kendinize
Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Baba.
Bay bay.
Baba.
Bay bay.
Bak.
Çekti.